TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızla devam ediyor ve şimdi konuğumuz yaşam koçu Sayın Tuğba Oksal. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba.
Bakın heyecanla, enerjiyle giriyorum direkt nasılsınız diye. Evet.
Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Ne güzel, ne mutlu bize.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Biz de sizin enerjinizle aynı şekilde iyi oluyoruz. Şimdi konumuz yaşam koçluğu.
Evet.
Malum. Şöyle başlamak istiyorum. Soru sormak, soruda kalmak ne demektir? Soruların önemi nedir?
Soruların amacı aslında sizin hayatınızda farkındalıkları açığa çıkartmaktır. Çünkü biz cevaplardan işlediğimiz zaman o cevaplar yine dışarıdan öğrendiğimiz şeyler oluyor. Bize söylenen bu böyledir, şu şöyledir. Ama hepsi sizin için geçerli olmayabiliyor. Sizin gerçeğiniz, sizin doğrunuz olmayabiliyor. Ve siz sizin olmayan şeylerden işlemeye çalıştığınız zaman hayatın içerisinde takıldığınız yerler oluyor, tıkanıklıklar oluyor. Ve maalesef düşünceler sınırlıdır. Düşünceleriniz, zihniniz size sonsuz olasılıkları veremez. En fazla dışarıdan yine öğrendiğiniz, içeriye böyle bilgisayar gibi veri girişi yaptığınız bir takım cevaplarla sınırlıdır. Ama siz eğer bir soru sorarsanız o zaman olasılıkların kapılarını açmaya başlarsınız. Aklınızın ucundan bile geçmeyecek farklı olasılıklar açığa çıkmaya başlar hayatınızın içerisinde ve sizin için de çoğunlukla sürpriz olur. Biz bunu Access'te ve yaşam koçluğunda kullanırız. Dediğim gibi amaç farkındalıklarımızı açığa çıkartmaktır. Ve o farkındalık sizde her zaman vardır, mevcuttur ama çok değer vermeyiz farkındalıklarımıza. Çünkü doğru yapmak, yanlış yapmamak, herkesin onaylaması bizi, eleştirmemesi, yargılamaması bizim kendi seçimlerimizden maalesef daha önemli, daha değerli olabiliyor.
Hmm. Peki olumlama yapmakla soru sormak arasındaki fark nedir?
Harika bir soru. Şimdi olumlama yaptığınız zaman kendinizi bir şeye ikna etmeye çalışırsınız aslında.
Hmm.
Ve olmayan bir şeyi oldurmaya çalışırsınız ve bir yandan da bunu bilirsiniz.
Çalışıyoruz.
Olumlama yapıyorum ama bende onun olumsuz tarafı var. Şimdi bakış açınız sizde o olumsuz tarafın olduğu sürece onu değiştiremiyorsunuz.
Hmm.
Hı hı.
Ama eğer soruya geçerseniz ve soruda kalırsanız, her şeyi bir soru haline getirirseniz o zaman bambaşka farkındalıklar açığa çıkmaya başlıyor, bambaşka olasılıklar açığa çıkıyor. Önünüzde müthiş zengin bir seçimler menüsü olabiliyor o zaman.
Değil mi? Access'in mantrası.
Evet.
Doğru söyledim değil mi?
Mantra, evet. Aslında hani tam mantra Başka bir şey bulamadıkları için aslında mantra demişler buna.
Mantrası nedir?
Şimdi hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hı hı.
Ben bunu ilk duyduğumda şey demiştim. Ha ha tabii, eminim öyle gelir. Izdırapla gelir, kanla gelir, acıyla gelir, hastalıkla gelir. Ve çok sinirlenmiştim duyduğumda. <laughs> Beni çok tetiklemişti.
Hı hı.
Keşke hani bu kadar basit mi diye. Sonra dediler ki dene. Biraz dene ve denedim. Access'in her şeyini ben ilk önce denedim. 6-7 ay denedim, sordum, sorguladım. Sonrasında hayatımdaki o değişiklikleri görmeye başlayınca aa, okey tamam deyip devam ettim kullanmaya.
Değil mi? Evet.
Şimdi hayatın tümü bana dediğiniz zaman her şey kolaylık, her şey neşe, her şey ihtişam demek değil bu.
Evet.
Bu hayatın içerisinde her ne varsa iyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin hepsi bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hepsini alıp kabul etmeye gönüllü olmak. Çünkü direnç gösterdiğiniz zaman olaylara o zaman savaşmaya geçiyorsunuz, kavga etmeye geçiyorsunuz. Ve bakarsanız dünyaya bugüne kadar kim kavgayla savaşla bir şeyleri değiştirebildi? Maalesef değişmiyor.
Doğru.
Ama eğer izin verirseniz her şey nasılsa okey tamam bununla savaşmam gerekmiyor, bununla kavga etmem gerekmiyor. Benim için başka hangi olasılıklar mevcut? Yine soruya geçtiğinizde o olasılıkları açığa çıkarabiliyorsunuz.
Her şey enerjidir demişiz. Bu ne demek ve negatif enerjilerden kurtulabilir miyiz bu düşünceyle?
Evet. Gerçekten de her şey bir enerji. Hava diye, boşluk diye gördüğümüz şey bile enerji. Ve her şey enerjiyle çalışıyor. Bizim bedenlerimiz de enerjiyle çalışıyor. Enerji olmayan hiçbir şey yok ve enerjiyi yoktan var edemezsiniz. Eğer hayatınızda herhangi bir şey varsa o bir enerji olarak mevcut. Ve biz ne yapıyoruz? İnsanlar olarak her şeyi kutuplaştırıyoruz. İyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış.
Evet.
Negatif, pozitif. Şimdi aslında bunların hepsi bizim bakış açılarımız.
Değil mi?
Siz bir şeye negatif derseniz onu negatif olarak daha da büyütürsünüz. Pozitif derseniz, iyi derseniz onu daha da büyütürsünüz. Kendinizden daha büyük yaparsınız ve en çok bizi sıkıştıran şeyler aslında iyi, pozitif dediğimiz şeylerdir. Hayatın içerisinde baktığınız zaman çok iyi dediğiniz, işte şöyle harika, böyle muhteşem dediğiniz birileri mutlaka olmuştur. Genellikle bir yerlerde bir sorun yaşayabilirsiniz o kişilerle. Ya da eğer bir şeyler için ah bu çok harika, bu çok muhteşem, çok mükemmel derseniz ona tutunmak zorunda kalırsınız. O şey büyüyemez, gelişemez, aynı kalır. Ve negatiften korunmak istediğinizde kendi alıp kabul etmenizi kesersiniz. Bariyer, duvar örmeye başlarsınız.
Ve o zaman siz bariyer duvar ördüğünüzde evren şey demiyor. Aa, bir dakika şimdi Tuğba işte bu kişi negatif, ona karşı bariyer duvar ördü. Bir tek onu dışarıda bırakalım demiyor. Diyor ki okey, Tuğba duvar ördü, hiçbir enerjiye içeri girmesine izin vermiyor. Buna ne dahil? Para, sağlık, aşk ne derseniz.
Hepsi kapandı.
Hepsi böyle tık diye kesiliveriyor bir bakıyorsunuz. Fakat eğer alıp kabul etmeye gönüllü olursanız, o kişi nasıl bir kişiyse bunu yargılamanız gerekmiyor. Sadece farkında olabilirsiniz. O kişi eğer sizi dolandıracaksa bunun farkında olabilirsiniz ve o kişiyle işe girmezsiniz mesela. Bu kadar basittir.
Tabii. Peki zihnimiz hep bize böyle konuşur ve yorar. Yani devamlı böyle deriz ya 40 tilki var, devamlı tilki.
Evet.
Böyle, böyle bir yoğunluk vardır, yorar. Neden?
Şimdi biz ne yapıyoruz? Sürekli yanlış yapmamaya, yargılanmamaya, eleştirilmemeye, reddedilmemeye çalışıyoruz. Birileri bizi sevsin, istesin, onaylasın. Bak kötü birisi değilim ben, iyi birisiyim. Hayatında bana da yer verebilirsin. Yalnız kalmak istemiyoruz. Bir sürü bir sürü sebeplerle sürekli ne yapıyoruz? Hesaplama ve sonuçlandırma yapıyoruz. Sürekli analiz yapıyoruz ve bu gerçekten çok yorucu bir şey.
Evet.
Fakat farkındalığınıza izin verirseniz ve sorarsanız eğer, diyelim bir iş imkanı doğdu. Onu seçecek misiniz, seçmeyecek misiniz? Sorarsanız eğer, okey tamam bunu seçersem hayatım 6 ay içinde nasıl olur?
Hı hı.
1 yıl içinde nasıl olur? 10 yıl içinde nasıl olur? Eğer o hafifse, genişse onu seçin. Çünkü hafif olanı seçtiğiniz zaman sizin için o hafif bir şekilde devam edecektir. Ama eğer ağırsa, o zaman o ağır olacaktır. Bu hafif ağır aracı da bizim Access'te çok severek kullandığımız araçlardan bir tanesidir. Tavsiye ederim. Bana şey diyen arkadaşlarımız oluyor. Ay çok zor değil mi sürekli soru sormak? Diyorum ki 10 saniyede zihninden kaç milyon düşünce geçiyor? Kaç tane hesaplama yapıyorsun? Ne kadar kendini yargılaman gerekiyor? Her şeyi ne kadar yargılaman gerekiyor? Hangisi daha yorucu? <laughs> Ve hangisi daha kolay?
Şimdi zihnimiz hani hep konuşuyor ya, bizi yoruyor. Onu nasıl susturacağız?
Soru sorarak, soruya geçerek ve eğer konuşuyorsa böyle bıdır bıdır, mesela işte bu dönemde diyorsanız ki eyvah işte ülke battı gidiyor, ekonomi bitti, mahvoldum. Hemen sorun. Bu kime ait? Size mi ait? Başkalarına mı ait? Bizim kapasitelerimizden bir tanesi de 10-15 bin kilometre çapında herkesin duygu, düşünce, hislerini algılayabilirsiniz. Bunun en basit örneği işte dersiniz ki mesela Ayşe'yi arayayım, Ayşe'yi arayayım. Tık Ayşe sizi arar. Aa ben de seni arayacaktım.
Evet, evet.
Şimdi bizler algılayabiliyoruz. Enerjetik olarak birbirimizle görünmez bağlarla bağlıyız aslında.
Böyle bir kapasiteniz var ve siz sabah kalktığınızda özellikle bu dönemde böyle bitik, yorgun, depresif uyanıyorsanız lütfen bir sorun. Bir dakika, bu kime ait? Bana mı ait, başkalarına mı ait? Anında bir hafifleme algılayacaksınız.
Hımm.
Tamam, içime bilinç ekleyerek kaynağına geri gönderiyorum deyip orada tık diye enerjiyi değiştirebilirsiniz. Çünkü sizin doğal haliniz aslında neşeli ve mutlu olmaktır. Eğer uyandığınızda neşeli ve mutlu değilseniz, ben şu anda kim oluyorum? Bu kime ait diye sormanızı nacizane öneririm.
Çok güzel.
Ama çok güzel güzel konular böyle, yani bitsin de istemiyorum ama tabii zamanımızla
Evet.
Tabii.
iyi kullanmak durumundayız, doğru kullanmak durumundayız. Gerçekten çok keyifli oldu, güzel oldu.
Benim için.
Çok sağ olun bu güzel bilgiler için. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kıymetli izleyenler, TV8 ekranlarında 8'de Sağlık'ta konuğumuz Sayın Tuğba Oksal'dı. Kendisi yaşam koçuydu. Bugün yaşam koçluğu üzerine bir oturumumuz oldu ve tüm detayları, tüm soruları sorduk. Harika cevaplar aldık kendisinden. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Bizden ayrılmayın.